Selamlar herkese. Haftalık oyun bülteninin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde ele alacağımız iki tane oyun var. Bir tanesi Sony tarafından geliyor. Diğeri de E A tarafından geliyor. Güzel oyunlar bu arada. Ghost of Yotei'yi ele alacağız Sony tarafından ve duyurulmamış bir Iron Man oyunu. E A tarafından da böyle bir oyun varmış şu anda. Bu oyunun playtestleri yapılıyormuş ve yakın zamanda bu oyun için bir iş ilanı yayınlanmış. Bu da ortaya çıktı. Sizlere bunları aktaracağım. Ghost of Yotei ile hızlı bir şekilde başlayalım ama kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi Ghost of Yotei'nin yönetmeninden önemli bir açıklama geldi kültürel hassasiyet konusunda. Kendi sözlerini sizlere aktarayım ilk önce. Ghost of Tsushima'nın yönetmeni Nate Fox, geliştirilmekte olan Ghost of Yotei için de aynı kültürel hassasiyeti koruyacaklarını açıklamış oldu. Fox araştırma, saygı ve kültürel danışmanları dinlemenin önemine dikkat çekerek Assassin's Creed Shadows yeni oyunda da Japon kültürüne derin bir özen gösterileceğini belirtmiş oldu. Ne demeye çalışıyor biliyor musunuz burada? Biz bir oyun yaparsak hangi ülkede olduğu fark etmeksizin Türkiye'de yapsak bile Türkiye'nin kültürel ögelerine hassasiyet gösteririz. Japonya'da ise de Japonya'ya gösteririz demek oluyor bu. Assassin's Creed Shadows. Evet. Yeniden söyleyeyim sizlere, Ghost of Tsushima'da da olduğu gibi bu projede de en doğru temsil ve kültürel saygı bizim için öncelikli olacaktır. Doğru kişilere danışıyor, onları dinliyor ve sürece dahil ediyoruz demiş durumda kendisi. Güzel de bir açıklama bu çünkü hassas. Japonlar hassas. Üstüne üstün Assassin's Creed Shadows'tan sonra ben bile hassasiyet duymaya başladım. Çünkü Shadows Japonya'da geçen bir oyun gibi hissettirmiyordu. Ghost of Tsushima bunu hissettiriyordu. Yotei'yi daha fazla hissettirecekmiş de bunu söylemek istiyorlar bizlere ve Ghost of Tsushima'da olduğu gibi biz doğaya da kültüre de her türlü saygı duyacağız ve aslında bizlere bunları sağlayacak insanlarla da çalışıyoruz demeye çalışıyor. iki Ekim tarihinde PlayStation beş için Ghost of Yotei çıkışını yapacak. Bayağı da güzel bir oyun olacak ya. Bu senenin güzel oyunlar var ve Ghost of Yotei'de bunlar içerisinde benim bayağı bir umutlu olduğum bir oyun kendisi. Umarım herhangi bir sıkıntıyla çıkmaz. Şimdi diğer haberimize Iron Man oyununa geçelim. Yeni bir iş ilanına göre E A Motive tarafından geliştirilen Iron Man oyunu büyük ihtimalle seviye tabanlı bir yapıya sahip olacak ve tek oyunculu R P G elementleri içerecek. İlanda oyun için büyük tek oyuncu seviyeler tasarlamak gibi görevler öne çıkıyormuş. İlanın öne çıkan detayları şu aslında: bölüm tasarımı, R P G ögeleri. Yani ne demek istediğimi anlamışsınızdır burada. Ekstra şunu aslında şart koşmuş E A. Unreal Engine kullanımını şart koşmuş. İlginç değil mi? Yani Unreal Engine kullanılmasını istiyor ve oyunun kötü çıkmasını istemediği için minik minik prototiplerle aslında erkenden oyunculara sunmak istiyor bunlar. Yani bizim gibi oyunculara değil de playtest yapan, bunu profesyonel bir şekilde yapıp para kazanan insanlar var. Gizli bir şekilde anlaşmaya imza atıyorlar. Bunları erkenden göndererek aslında oyunlarını onların fikirlerini alacaklarmış geliştirme süreci içerisinde. Hatta yakın zamanda bir tane yapmışlar. Hani bir açıklama ve bir sızıntı oldu da güvenilirliği tam olarak doğrulanmadığı için sizlere bunu aktaramıyorum burada ama bunu da olduğunu sizlerin bilmesini istiyorum yine. Eğer bir doğrulama olursa ya da işte belli görüntüler gelirse bir sonraki haftalık bülten içerisinde ele alırız kendisini. Çünkü hani Marvel tarafı oyunlarda da atağa geçmeye başladı. Marvel Rivals buna büyük bir örnek aslında. Hani ilginç bir yapısı da var. Çünkü hani Iron Man gibi ikonik bir karakteri tamam Robert Downey Junior seslendirmeyecek, o ayrı, ama hikayesini oynamak isteyen insanlar alırlar Güzel bir iş çıkarsa ortaya. Çünkü bana göre Marvel'ın hikayeleri bence zengin. Bundan dolayı bir insanın ben Iron Man oyununu oynayabileceğini, hatta oynamak isteyeceğini düşünüyorum yani. Hani Guardians of Galaxy gibi bir oyun olmayacağını düşünürsek burada, hani o da kötü değildi de ortalama bir oyundu. Daha insanlar iyi bir şey bekliyordu burada. Evet, iş ilanı bu şekilde aslında. Minik bültenimizin sonuna da geldik aynı zamanda. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer bu iki oyun çıkmış olsaydı hangisini oynardınız bu arada? Hani herkesin tercihini biliyorum. Büyük ihtimalle Yotei diyeceksiniz. Benim de tercihim Yotei olurdu ama hani Yotei'den sonra da Iron Man oynardım. İkisi de güzel oyun olacak gibi geliyor bana. Erkenden konuşmadım ama tabii ki de. Bu konuyla alakalı çok erkenden konuşup oyunun çıkmadığı oldu. Mesela Wonder Woman oyununda olduğu gibi. Evet, bu hafta peki kanalda ne göreceksiniz? Sonraki hafta ne göreceksiniz? Büyük ihtimalle Assassin's Creed Shadows'un incelemesini bitiririm. Şu an editteyim. Orta kısımlarına geldim. Expedition otuz üçün hikayesini bitirdim. Onunla alakalı inceleme yapmayı düşünüyorum bu arada. Hani ilerleyen haftalarda belki Haziran başına doğru olabilir. Bunların duyurusunu da buradan yapmış olayım. Evet, bültenimizin sonuna geldik. Aynı zamanda duyurularımızın da sonuna geldik. Yorumlar kısmında buluşalım dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Bay bay.